Dostlarım, bugün sizlere videolarını çekerek hazırladığım ve sizlerin de katkılarda bulunduğu Minecraft Ben 10 mod paketini nasıl yükleyebileceğinizi göstereceğim. Yükleme videosu biraz geç geldi, kusura bakmayın. Mod paketi CurseForge'a yüklenecek mi diye soranlar vardı. Yüklemeye çalıştım. Eğer olumlu sonuç alırsam bunun hakkında da bir video çekeceğim ve paylaşacağım sizlerle. Ayrıca mod paketini sistem zorladığını söyleyenler, performans sorunu yaşadığını söyleyenler falan oldu. Bu yüzden mod paketinin biraz daha sade, biraz daha ağır modların çıkartılmış, daha az mod içeren bir haline yapacağım. Bunun için de yine ayrı bir video çekeceğim. Normalde bunların hepsini tek videoda toplayacaktım. Fakat farklı farklı kısa videolar halinde parçalar bölmek daha mantıklı geldi sonradan. Merak etmeyin, bu videolar için sizi bekletmeyeceğim. Bunlar arka arkaya hızlı hızlı gelecekler. Neyse, lafı daha fazla uzatmadan sizlere bu mod paketini nasıl farklı farklı launcherlarda yükleyebileceğinizi göstereceğim. CurseForge Launcher ile başlayalım. Yapmanız gereken ilk şey Create'e basmak. Burada mod paketine bir isim vereceksiniz. Buna ne yazdığınız önemli değil. Burada sürümü seçeceksiniz. Sürüm 1.20.1 olacak. Bunu çoğu videoda söylemeyi unutmuşum. Niye böyle bir şey yaptım bilmiyorum. Bunun çok bir önemi yok. Bunu ellemeyin bence, böyle kalsın. Create'e basıyoruz ve oluşturuyoruz. Daha sonrasında ise 3 noktaya basıyoruz. Open Folder diyoruz. Ve burada açılan yere bu indirdiğimiz dosyadaki her şeyi atacağız. Böyle geliyoruz. Beni oku dosyasını atmanıza gerek yok. Bu beni oku dosyası hariç her şeyi gelin buraya sürükleyin. İşlem bitince böyle gözükebilir. Şöyle bir yenileyince düzeliyor. Tam hali böyle. Ve oyunumuz artık açılmaya hazır. Bir deneme amaçlı açalım. Evet, gördüğünüz üzere oyun açıldı. Bir sorun yok. Modlarımızın hepsi yüklenmiş. Oyun açıldıktan sonra burada Resource Packs'te bunların sağda olduğundan emin olun. Eğer bunlar soldaysa bunları sağa atın. Bu burada soldakiler solda kalabilirler. Gördüğünüz üzere dünya açma yerine de giriyor. Data pack'lerimiz de çıktı burada. Benim bu yaptığım skill ağacı da duruyor. Bir sorun yok. Şu an dünyayı açmayacağım ben zaman kaybetmemek için. Diğer launcher'ları göstereceğim size. Bu arada mod paketini CurseForge'a aktarınca burada modları güncelleme seçeneği çıkıyor. Resource pack'leri güncellemeyin. Bunların bu sürümleri daha düzgün çalışıyor. Fakat modları güncelleyebilirsiniz. Güncellerken benim yaptığım gibi böyle buradaki kutuyu işaretleyip sonra update'e basın. Çünkü update all derseniz bazen Resource Packs de güncelliyor. Ben de öyle olmuştu. Mod paket hazırlama serimizde zaten bunda neden eski sürüm kullandığımızı konuşmuştuk. O yüzden şimdi buna değinmeyeceğim. Evet, şimdi Legacy Launcher'a geçelim. Legacy Launcher'da yapmanız gereken şey bu launcher'ı açıp buradaki klasör simgesine tıklamak. Sonra buraya size verdiğim WinRAR dosyasındaki her şeyi atın. Beni okuya atmaya gerek yok yine. Öyle sürüklüyoruz. Bunları kapatıyoruz ve burada Forge 1.20.1'i seçeceğiz.
Evet, buldum. Forge 1.20.1. Yükle ve oyuna gir diyoruz. Burada hesap istiyor. Ben yeni yükledim. Büyük ihtimal size bu hatayı vermez. Ve hesabınız yoksa oluşturun bir tane. Şimdi hesabımızı oluşturduktan sonra yükle ve oyuna gir diyebiliriz. Evet, oyunumuz açılacak şimdi. Belki hata verebilir. Bu arada bu mod paketiyle oynayacaksanız ve bilgisayarınızda yeterince RAM varsa 8 GB RAM vermenizi öneririm. Evet, hata aldık. Hatayı çözmek için bir kod gireceğiz. Buradaki 3 çizgiye basıyoruz. Tercihler diyoruz. Evet, burada config'e basıyoruz. Buraya size vereceğim kodu yapıştırıyorsunuz. Done diyorsunuz. Kaydet diyorsunuz. Bir daha oyuna girmeyi deneyelim. Evet, kodumuzu yapıştırınca hatamız düzeldi. Gördüğünüz gibi burası da artık çalışıyor. Yine data pack'lerimiz burada. Ayarlardan Resource Pack'leri açmayı unutmayın. Bakın burada o Resource Pack'ler açık gelmedi. Bunları sağa atıyorsunuz. Bu ikisi sağda olacak. Done diyorsunuz. Ve artık mod paketini oynamaya hazırız. Ben WinRAR'ın içindeki Binoku dosyasına dosyaları .minecraft'ın içine atın demiştim. Fakat Legacy Launcher'da Minecraft'ın kurulum konumu biraz daha farklı. Yüzde appdata'ya girince .minecraft'a değil .tlauncher'a giriyorsunuz. Legacy'ye giriyorsunuz. Minecraft'a giriyorsunuz. Game'e giriyorsunuz ve buraya atıyorsunuz dosyaları. Yani bizim az önce yaptığımız şu işlem, buraya basarak açtığımız işlem aslında bu benim az önce girdiğim klasörü açıyor. Bakın aynı konum. Bu yüzden belki yüklemekte zorlananlar olmuştur. Göstermek istedim. Evet, son olarak SK Launcher'ı da göstereceğim sizlere. Evet, SK Launcher'a geldik. Burada artıya basıyoruz. Burada kurulum ismi isteyecek. Buna yine istediğiniz adı verebilirsiniz. Forge'u seçin. Buradan 1.20.1'i seçin. Burada Forge sürümünü seçiyorsunuz. Bunun çok bir önemi yok. Yüksek ihtimalle SK Launcher'da da aynı hatayı alacağız. O yüzden o hatayı almamak için bunun sonuna yine aynı kodu yapıştırıyoruz. Şurada bir tane boşluk olacak gördüğünüz üzere. Ben bu kodu zaten size vereceğim. Videonun açıklamasından kopyalayabileceksiniz. Bu kodu yapıştırmamızın sebebi az önce aldığımız hatayı alma ihtimalimizi sıfıra indirmek. Buradan RAM'i 8 GB yapacağım ben. Siz kendi bilgisayarınıza göre karar verirsiniz. Kaydet diyoruz. 3 noktaya basıyoruz. Kurulum dizinini aç diyoruz. Ve buraya WinRAR dosyasındaki her şeyi atıyoruz.
Ve oyunumuz açılmaya hazır. Evet, gördüğünüz üzere direkt açıldı oyun. Kontrollerimizi yapıyoruz ve herhangi bir eksik olmadığını görüyoruz. Resource Pack kısmını kontrol ediyoruz. Yine bir sorun yok. Mod paketi oynanmaya hazır. Evet, görüldüğü üzere mod paketini yüklemek aşağı yukarı aynı işlem. Minecraft'ın yüklü olduğu yeri bulup mod paketi içindeki her şeyi oraya atıyorsunuz. Java'nın yüklü olduğundan emin olun. Forge'un yüklü olduğundan emin olun. Ve 1.20.1'de oynadığınızdan emin olun. TLauncher'da az önce alınan hatayı çözen kod çalışmıyor. Bazıları Windows ayarlarından dili değiştirerek çözebildiklerini söylüyorlardı. Fakat ben denemedim. Bence TLauncher'da eğer olmadıysa bu launcher'lardan birini deneyin. Eğer başka bir launcher kullanıyorsanız ve yine de hata aldıysanız da başka bir hata aldıysanız Discord'a girip sunucuda genele yazabilirsiniz. Ben ya da bilen başkası varsa size yardımcı olur. Biliyorum ülkemizde Discord kapalı fakat biz yine de girebilenler olarak Discord'u kullanmaya çalışıyoruz. Sizin de eğer Discord'a erişiminiz varsa sizleri de bekleriz. Bir üstünden geçmek gerekirse çoğu mod paketi için işlem aynı. %appdata %d nokta Minecraft'ın içine WinRAR içindeki tüm modları atıyoruz aslında. Sadece Minecraft'ın konumu değişiyor ve bu konumu doğru bulmak için launcher'ın içinden oyunun konumunu aç diyoruz. Hata verirse kodu yapıştırıyoruz. Java'nın ve Forge'un yüklü olduğundan emin oluyoruz ve sürümün doğru olduğundan emin oluyoruz. Bu kadar. Eğer ilgilenirseniz CurseForge'u nasıl orijinal Minecraft'ınız yoksa SK Launcher aracılığıyla kullanabileceğinizi gösterdiğim bir video da var. Keza orada da neden TLauncher'ın olmadığından falan bahsediyorum. İsterseniz o videoya da bakabilirsiniz. Ama bu yöntemler çalıştıysa zaten CurseForge olmak zorunda değil. Benim yaptığım mod paketi hazırlama serüveninde özet videosunu izleyebilirsiniz isterseniz. Ya da mod paketini sevdiyseniz ve ilgilenirseniz bu mod paketini çektiğim Survival serisi var. Ona da yine kanalıma ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım mod paketini yükleyebilirsiniz. Dediğim gibi bir sorunla karşılaşırsanız bana yine yazmaktan çekinmeyin. Yorumlara da bakıyorum. Oraya da yazabilirsiniz. Fakat yorumlara bazen geç bakabiliyorum. Beğenip abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere.